Türk bayrağı yapmaya çalıştım ama hiçbir şey açık olmadığından dolayı böyle saçma bir şey oldu. Neyse, oyunumuza devam edelim.
Team deathmatch. Time to earn your bread, grunts.
Ne diyorsun lan? Ambulansa bak. Bizimkiler ne yapıyor? Takılıyorlar. Aha. Lan! Ay sokacağım ya. Adam arkasına sıkıyor. Böyle bir mallık olmaz. Demiştim bilgisayar oyuncusu değilim diye. Bakmadan basınca tuşlar karışabiliyor. Bakmadan yazı yazabiliyorum ama oyun oynarken ellerim rahat olmadığından dolayı tuş karışıklığı oluyor.
We've lost.
Kim vurdu? Kim vurdu? İyi, seni öldürdüm ya, gam yemem ben, boş ver. Seni öldürdüm ya, gam yemem. Ama bizi buradan anladılar lan.
We've taken the lead.
Burada bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor lan? Oo, burada sevişiyorlar. Ananı! Yapma be, beni sikeyim senin. Oha, ne oldu lan öyle? Adama bir kere bile kurşun gelmedi.
U A V inbound.
Oo. Öldürdüm mü? Başkası öldürmüş. Başkası nasıl öldürüyor anasını satayım ya? Oha, başarım geldi. Yavaş. Ananın ağzı. Kaç. Mermi doldururken çok yavaş hareket ediyor lan bu. Aa lan burada adam, ne yapıyorsunuz ya? Var ya, beni vursaydı az küfür etmezdim. Yine de adamı öldüremedik. Bu da bu küfürün nedeni. Ne oluyor lan? Bu adam da zırhlı mı ne, böyle zor canı gidiyor. Ne oluyor lan? Hop! Hayır beni sikeyim ya. Benden sandım at kafası.
We're winning this fight.
Oo, nerede bunlar lan? İnşaatın içinde kapış.
Friendly.
Ya böyle kolunu sikerler. Yok bir şey. Kim yeniyor biz? Oha lan, bunlar niye oraya dolmuş? Aha. Hadi be.
Lan nereye kaçıyorsun anasını satayım? İşte hareket budur. Adam da hareketini yaptı ama. Hayda, nasıl vuruyor lan? Elimde patlayacak ha. Ay senin balına. Adamla pompalarsa öptü beni. Nereye gitmiş lan bu? Ya siz nereye ateş ediyorsunuz ya? İnsan bir yol verir anasını satayım. Aha vurdum. Adamın elinde ne vardı lan daha demin? Ya sikeceğim belanı, çık şuradan. Ay senin götüne sokayım hemen. Götüme girdi. Mal nereye sıkıyorsun? Ebenin amı. Hangisine sıkacağımı şaşırdım.
Mission almost complete. Don't quit now.
Oğlum bunlar tek tek gelmiyor ki. üç beş kişi dalıyor. Kaç içeri.
Lightning strike coordinates received inbound.
Gel buraya. Adamı kovalıyoruz. Böyle bir şey olmaz ya bak.
Strike coordinates received inbound. Operation complete. Nice job, Grunt.
Orada gelen adamı da ben öldürdüm de neyse. Bam. Ha, etraftaki adamların ölüşüne bak. Hayret. Gittikçe iyi oynamaya başladım. on iki kill. Bayağı iyi. Şimdilik. Oo, neymiş lan bu? Klan mı lan? Güzel.